Ee, bu yüzden hani anlatmaya çalıştığım şey şu anda genellikle biz free to play low spender'lar ne, ne oynarız? üç kıta oynarız abi alanda.
Fakirsin abi sen.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ee, bunu çoğu kişi biliyordur. Çoğu kişi de böyle alan hasarıyla barbar kesiyordur diye düşünüyorum ama hani herkesin bildiğini herkes bilecek diye bir şey yok arkadaşlar. Ya sizin bildiğinizi herkes bilecek diye bir şey yok.
Kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde bir insan her şeyi bilebilir. Bu kadar yani.
İçerik yapmamış olmak e, beni de sizleri rahatsız ediyordu. Ben burada fikirlerimi belirteyim. Maksat hani Yaşar nedir bu? Ne ne ayak bu liçe diye soranların kafasında o fikir oluşsun istedim.
Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Lan ne lan? Çok şey söylemek istiyorum Kaan ama ilerle <laughs> ilerleyemiyorum, ne diyeyim ya. Yesterday siz saplamak, bugün ben saplamak yani.
Bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
İki, bir. Yok.
Girdim. Neydi? Ee, T beşe girdim. Abi T beşe bir girdim.
Bu krallığın kralının elmas sıkıntısı olmadığı için ben her gün zaten bir gün inşaat, bir gün araştırma, bir gün aklıma ne eserse amına koyayım. Hadi bugün de bunu yapalım diyor. Sürekli aktif ediyorum amına koyayım bunu.
Anladım.
Sikimin keyfine göre.
Bana Eko dediği için Eko kime denir? E, Erkan'a denir, Ekrem'e denir. Başka da yok. Ben dedim o zaman Ekrem olsun adım. Meğer Kolpaçino'da Ekrem abi varmış. Hatta benim yayınlarıma gelip Ekrem abi sen de bizi mi koparıyorsun falan filan diyenleri ben başta banlıyordum. Siktir lan orospu çocuğu seni mi koparacağım ben falan deyip adamları banlıyordum amına koyayım.
Hayırdırın Ekrem abi. İki zara yüz bin verdim. Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Ay vallahi başım altınlı günde gibiyiz arkadaşlar. bin beş yüz yetmiş altınlı günde gibi. Serhat abiyle ben iddiaya girip de şey alabilirim. Abi acık şöyle gideceksin. Bak şuraya gideceksin ya. Bak şunu yapacağım, bitti. Sen bunu yapacaksın, ben buraya gireceğim ondan sonra.
Ben de kazanacağım, benim de kazanacağım bacı kardeş.